Avrupa Komisyonu işgücü piyasasındakilerin becerilerinin, kalifiye insan gücünün arttırılmasını ve işsizlik sorununa çözüm bulunmasını hedefleyen Beceri Ajandası'nı hayata geçirdi. Yapılan araştırmalara göre 70 milyon Avrupalının yeterli okuma ve yazma becerisi bulunmuyor. Hatta bundan daha fazlası aritmetik ve dijital becerilerden yoksunlar. Yeni ajanda AB hükümetlerinin vatandaşlarının okuryazarlık, aritmetik ve özellikle dijital becerilerinin geliştirilmesini teşvik edecek.
We have a recommendation on a skills guarantee. And there we ask member states to do an effort to stand by the people that really have very low basic skills.
Beceri garantisi için önerimiz var. Üye devletlerden gerçekten düşük temel becerileri olan insanlarla birlikte durmalarını istiyoruz. Aynı zamanda özellikle iyi eğitim almış yüksek nitelikli gençlerin büyük çoğunluğu yetenekleri ve istekleriyle uyuşmayan işlerde çalıştığını düşünürken işverenlerin %40'ı da doğru niteliklerde ve becerilerde işçi bulamamaktan yakınıyor.
I think there is not enough respect for technical jobs at this moment in our society.
Bence şu anda toplumumuzda teknik işlere yeteri kadar saygı gösterilmiyor.
It's often seen also the training towards those jobs is often seen as a second choice and not as a first option.
Genellikle birinci seçenek değil ikinci tercih olarak görülüyor. İnsanlara bunun gerçekten kaliteli, iyi ücretli bir iş sahibi olma umudu verdiğini göstermeliyiz.
We have to show people that this gives really a prospect on having a job, a quality job, a well-paid job.
Beceri zorluklarının üstesinden gelmek için endüstri temsilcileriyle diyalog halinde hazırlanan 10 maddelik eylem planıyla sorunların yerel, ulusal ve AB seviyesinde ele alınması ve insanların becerilerinin daha görünür hale getirilmesi bekleniyor.